Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar bildiğiniz üzere yeni dev eFootball parası çekilişimiz başlamıştır. Çekilişimizde arkadaşlar iki kardeşimize 2130 eFootball parası satın alacağım. Yani arkadaşlar toplamda 4260 eFootball parası satın alacağım. Çekilişimiz 30 Ocak tarihinde YouTube hikayeler kısmından açıklanacaktır arkadaşlar. Katılmak için kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum üzere kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum üzere kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. O zaman hemen videomuza geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kış güncellemesi hakkında bilgiler vermek istiyorum. Bildiğiniz üzere arkadaşlar oyunda büyük bir güncellemenin gelmesini bekliyorduk. Bu sezon 3 güncellemesi değildi tabii ki de. Arkadaşlar sezon 3 güncellemesi geldi. Bir de kış güncellemesinin gelmesini bekliyoruz. Bu arada şunu da demeden geçmiyorum. Geçmek istemiyorum daha doğrusu. Dün bildiğiniz üzere bir arkadaşlık maçı, dostluk maçı vardı. Ronaldo ve Messi dostluk maçı diyebiliriz. Paris Saint Germain arkadaşlar. Bildiğiniz üzere 5-4 maç bitti. Sizce arkadaşlar belki de kralların son maçıydı. İlk defa böyle bir, yani nasıl söyleyeyim, farklı bir lige gittiği için pardon Ronaldo arkadaşlar. Yani ne bileyim, insan bir duygulanıyor. Çocukluğunun geçtiği La Liga. Yani bizler de arkadaşlar bildiğiniz üzere bu dönemi yakaladığımız için çok mutlu olduğumuzu düşünüyorum açıkçası. Aramızda arkadaşlar çok kardeşimiz El Clasico maçlarını heyecanla beklemiştir. Vallahi eskiden 1.3 milyar kişinin beklediği o maçı şimdi 200 milyona kadar düştüğünü biliyoruz hepimiz arkadaşlar. Lionel Messi ve Ronaldo ikilisi bence sizce bir daha gelir mi arkadaşlar? Bu ikiliyi bir daha yakalayan olur mu futbol kariyerinde? Yorumlar kısmında lütfen belirtin. Ha, kötü oyuncular yok demiyorum. İlla ki <clears throat> Mbappe gibi, Rashford gibi efsane isimler var ama dediğim gibi onların yeri farklı. Şimdi arkadaşlar geçelim güncellememize. Bildiğiniz üzere arkadaşlar bir kış güncellemesinin gelmesini bekliyoruz. Bu ne yönden gelecek? Oyuncuların arkadaşlar derecesi yönünden gelecek. Bazı oyuncuların, gerçi öne çıkan oyuncular da arkadaşlar pek fazla oyunda gelmiyor. Oyunda kullanan var mı? Bilemiyorum. Yani oyuncunun kendi kartı olarak ya, neleri kullanıyoruz?
Epic kartları, Big Time kartlarını kullanıyoruz oyuncuların. Lionel Messi'nin de öyle, Ronaldo'nun da öyle açıkçası. Eskiden bildiğiniz üzere Ronaldo'nun Real Madrid ikonik kartı gelmişti. Cidden çok çıldırmıştım o gün. Detaylı bir taktik top açılımı falan yapmıştık. O günleri özledim açıkçası. İnşallah arkadaşlar Konami'de, yani nasıl söyleyeyim, o günleri istinaden güzel bir kampanyayla karşımıza gelir. Ve ben bu kampanyada Lionel Messi'ye değineceğini düşünüyorum açıkçası. Lionel Messi'nin kartlarına. Bildiğiniz üzere arkadaşlar Lionel Messi oyunda hala ortaklık anlaşmasını koruyan bir isim. Aynı şekilde Neymar da öyle. Şimdi demek istediğim eFootball 2023 mobil kış güncellemesiyle beraber oyunda bir giriş kampanyasının gelmesini bekliyoruz. Bu giriş kampanyasıyla beraber bedava bir eFootball parasının kazanmasını bekliyoruz. Çünkü bildiğiniz üzere dün değil ondan önceki gün Çin ve Japon kullanıcılara, Japon ülkesine ve Çin ülkesine gelen hediyeleri gösterdik. O kadar fazla futbol parası kazanıyorlar ki 850 futbol parasına yakın bedava bir şekilde kazanıyorlar. Yani bunu da Avrupa sürümüne de getirilmesini bekliyoruz. Bunu da belirtmek istedim. Şimdi kış güncellemesinde oyuncuların dereceleri düşecek veyahut da yükselecek. Bunu bilemiyoruz. Onunla alakalı da hangi oyunculara düşecek, hangi oyuncular yükselecek, onunla alakalı da detaylı bir bilgilendirme videosu gelecek. Pusuda kalın derim. Lionel Messi'ye tekrardan baktığımızda da arkadaşlar zaten efsane, harika bir isim. Şunu da merak ediyorum arkadaşlar. Bildiğiniz üzere okula giden kardeşlerimiz var ve bugün de okulun son günü. Karneler nasıl? Belge alanlar var mı? Alamayanlar var mı? Yorumlar kısmında lütfen belirtin. Ben kendime değinecek olursam lise sondayken arkadaşlar ilk dönem teşekkür, ikinci dönemde takdir almıştım. Hocalarımın sayesinde. İkinci dönem arkadaşlar takdir aldığımda da hocama demiştim ki, hocam demiştim, sözlüme bir 100 verin. Ne oluyor ortalama? 100 verdi. 85 oluyor. Hocam bir de 100'ü çıkartın ne oluyor? 81 oluyordu. Çünkü o zaman bir performans ödevi vermişti. Yapmamıştım. 81 oluyor. Hocam dedim siz onu 100 yapın. Ben ödevi yapacağım demiştim. Ve tabii ki de ödevi yapmadım arkadaşlar. Hoca da 100 verdi bana. Ben ödevi yapmamıştım ama hocaya ödev göstermiştim. Arkadaşın yaptığı performans ödevini WhatsApp üzerinden atmıştım. Hoca da kabul etti. Zaten e-okulda kapanmıştı. <laughs> Öylelikle takdirimizi de aldık. Hayatımda ilk defa takdir aldım arkadaşlar ben. Onu da alamam diyordum. Demek ki nasibimizde varmış. Yani demek istediğim, umudunuzu kaybetmeyin arkadaşlar. İlla bir gün sizler de, eğer belgelemeyenler için söylüyorum, sizler de arkadaşlar böyle Yani çalışarak <laughs> demeyeyim de böyle aklınızı kullanarak arkadaşlar takdir belgesine hak kazanmış olursunuz. Hemen konumuza dönmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi biraz sohbet tadını da ilerlemeyi seviyorum açıkçası. Bugün de okulun son günü olduğu için herkesin okulda, yani tamam askere gidenler askerlik anısı bitmez. Bir gün bile gitse askerlik anısı bitmez ama biz okula 12 sene gittik. 1. sınıftan 12. sınıfa kadar 12 sene gittik ve okul maceralarımız aslında hiç bitmeyen bir macera. Bunu da buradan belirtmek istedim. Arkadaşlar şunu da belirteyim. Kış güncellemesi gelecek. Kış güncellemesi beraber oyuna bir giriş kampanyası ve en büyük kış güncellemesini tekrardan bakın. Tekrardan söylüyorum, oyuncuların dereceleri ön konuda olacak ve bu oyuncuların dereceleri de arkadaşlar Konami tarafından belirlenmiştir açıkçası. Peki kış güncellemesi ne zaman gelecek? Ben kış güncellemesini Şubat-Mart ayları arasında gelmesini bekliyorum. Ha bir de ana ligimiz var. Ana ligde arkadaşlar oyuna eklenecek. Ana ligde bildiğiniz üzere oyunda arkadaşlar 21 Mart'la Haziran'ın 21 arasında, yani 3-4 aylık bir serüven arasında eklenmesini bekliyoruz. Sizler de arkadaşlar yorumlar kısmında görüşlerinizi, bu güncelleme hakkındaki bilgilerinizi lütfen yazın. Hem sohbet tadında hem de arkadaşlar okuldan birkaç anı vermek istedim. Çünkü okulun bildiğiniz üzere bugün karne günü. Sizler de arkadaşlar kendi karne günümden, kendi arkadaşlar aldığım belgeden ufak bir anımı söylemek istedim açıkçası. Yani kış güncellemesiyle beraber oyuna bir eFootball parası giriş kampanyası gelmesini bekliyoruz. Lionel Messi'nin geleceği bir kampanyanın gelmesini bekliyoruz. Ondan sonra da arkadaşlar kış güncellemesini bekleyeceğiz. İnşallah arkadaşlar Konami de yüzlerimizi güldürür ve güzel bir kampanyayla da karşımıza çıkar. Diyeceklerim buraya kadardı. Eğer anlamadığınız noktalar varsa TikTok Samet Aydoğan YT hesabından bana ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay.